Herkese merhabalar. Şimdi ismi çok havalı, kendisi çok kolay bir İtalyan tarifi yapacağım sizin için. Minestrone çorba yapacağım. Minestra çorba demek İtalyanca'da. Minestrone yani kalabalık, fazla, yoğun ne derseniz çorba. Çünkü içerisinde bir sürü malzeme var. Aslında bu da malzemeleri değerlendirmekten, karın doyurma gailesinden çıkan bir yemek. Kalabalık diyorum çünkü içerisinde havuç var, patates, fasulye, soğan, sarımsak, kereviz yaprağı derken hakikaten İtalyan aileleri gibi kalabalık ve lezzetli bir çorba. Şimdi hemen tencerenin kapağını açtım çünkü döküm tenceremi birazcık ısıttım. Yine tabii ki İtalyan usulü zeytinyağıyla çalışıyoruz bunda da. İçerisine tencerenin bir kahve fincanı kadar zeytinyağı koyacağım. Sonrasında bir tane minicik kuru soğan, bir tane havuç, bir kabak, bir tane küçük patates, iki ya da üç tane domates, şöyle dört beş tane fasulye kullanacağım. Bunların hepsini ufak ufak doğradım ve kalanları da doğrayacağım. Havucu da içine koyduk. Şimdi o yavaş yavaş kavrulurken, şimdi fasulye de biliyorsunuz geç piştiği için havucun üzerine şu doğrananları da atıyorum. Malzeme listemiz fix değil. İçerisine başka başka sebzeler atabilirsiniz. Su olarak da tavuk suyu ya da kemik suyu, stok kullanabilirsiniz. Şimdi kendi kendine soteleniyor. Zeytinyağının mis gibi kokusuyla. Tamamdır. Hemen kabağa geçiyorum ben. Kabaklarım çok hassas, böyle taze olduğu için kabuğunu soymayacağım. Dediğim gibi masedon da doğrayabilirsiniz. Hani yarım santim civarında bir küpler. Ben şimdi hızlı olsun diye şöyle yapacağım. Patatesi tencereye alıyorum.
Patatesleri şöyle bir çevirdikten sonra üzerine domates ekledim. Domates biraz kendi suyunu verecek. Azıcık cozurdamaya başlayacak. Ondan sonra sarımsağını ekleyeceğim. Kereviz yaprağını ben kavururken koymuyorum çünkü renk değişikliği oluyor. Kararmasını istemiyorum. Ondan sonra kalan malzememiz fesleğen. Fesleğeni en son koyuyoruz ve boncuk makarnamız var. Yüksük makarna, başka makarna da kullanabilirsiniz. Aslında İtalya'da pirinçle de kıvam veriliyor bu çorbaya. Makarna şart değil ama çok yakışıyor. En son onu koyacağız. Çorbanın içerisine domatesten sonra sarımsağını koyup bir çevirdim. Sonrasında suyunu ekledim. Suyla beraber şöyle birkaç defa göbek attı. Her tarafı eşit kaynadı. Tuzunu ekledim. Makarnasını. Makarna normalde bir litreden biraz fazla su aldı benim sebzelerim. Ve üzerine de iki yemek kaşığı kadar boncuk makarna koydum. Ve kereviz yapraklarını koydum. Ne koymadık biliyor musunuz? Bir tık artık ocaktan alacağımız için ve piştiği için karabiber yakışıyor. Ama özellikle dikkat edin, beraber pişirmeyin. Birkaç yaprak da fesleğen koydum. Ben kekik çok seviyorum bunun içerisinde. Kekik şöyle avucumun içerisinde hemen güzelce pişti. Artık bekletmeden servis yapıyorum. Dediğim gibi istediğiniz sebzeyle zenginleştirebilirsiniz. Kimisi mutlaka lahana koyar, kimisi Meksika fasulyesi, bazıları normal fasulye ekler. Bu şekilde gerçekten çok dengeli bir lezzeti oluyor. Kalan kısmı artık size kalmış. Üzerine fesleğen. Lezzetten daha önce kokular sizinle flört eder. Şu anda gerçekten harika kokuyor. Birazcık da kekik şöyle. Dağ kekiği. Kaliteli bir kekik. İsterseniz üzerine bir tık parmesan koyabilirsiniz. Biliyorsunuz yağını çok fazla koymadık. Şöyle bir de gezdiriyorum. Krutonla beraber de, kızartılmış ekmekle beraber de servis yapabilirsiniz. İtalyan mutfağının en bilinen böyle anne, anneanne yemeklerinden bir tanesini minestrone çorbasını sizler için yaptım. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir ve mutfağınızda denersiniz. Herkese afiyet olsun.